Ve sevgili gençler, iki bin on dört iki bin on beş sezonu Kuşadasıspor gerek altyapısıyla gerekse bala çıkmasıyla kendine sezon başında çizdiği hedefleri yakalamış durumda bence. Tabi bunda çok büyük emekleri olan, maddi ve manevi desteklerini esirgemeyen başta belediye başkanım, kulüp başkanım ve yönetici arkadaşlarım, hocalarım ve burada ter akıtan siz sevgili gençler, bunları sonuna kadar hak ediyorsunuz. Şimdiden hepinizi tebrik ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
İnşallah. Orada da başarılı olacağız. Tebrikler hepinize.
Ben önce sizden başlayacağım. Tamam, imkan sunuluyor ama biliyoruz ki Türkiye'de bir sürü kulüp var. İmkan sunulmasına rağmen başarı elde edemiyorlar. Bu başarıda en önemli katkı sizlerin. Sizler oynamazsanız ne olursa olsun, istersen altından saha yapalım, çimleri gümüşten yapalım, olmaz. Sizin inancınız, sizin spor aşkınız çok önemli. Bu başarıda en büyük pay sizin. Tabii ondan sonra kulüp başkanımızın. Biz belediye olarak her belediyenin yapması gerektiği gibi destek elimizden geldiği kadar maddi anlamda destek olmaya çalıştık. Onun dışında bu başarı sizin bu camianın Kuşadası Gençlik Spor'un yöneticisiyle, antrenörüyle, kaptanıyla, yönetim kurulu üyesiyle, başkanıyla ve en önemlisi sporcularla. Hiçbir zaman şunu unutmayın, Atatürk'ün bir lafı vardır. Ben sporcunun zeki, çevik ve ahlaklı olanı severim diye. Bugüne kadar da bu anlamda da hiçbir söz getirmediniz bu kulübe. O nedenle de size çok teşekkür ediyorum. U on dört gitmiyor mu Türkiye Şampiyonası?
Gidecek.
Gidiyor, gidiyor ama bu Perşembe günü on dokuz yaş grubu gidiyor.
Gidecek başkan.
Ay sadece on dokuza başarı diledin sen de onlara dilemedin.
Hayır hayır ama ona, ona gideceği zaman dileyeceğiz onlara
<laughs> Şaka yapacağız.
U on beş gitmişti.
da.
Şaka yapıp şaka.
Evet.
Evet.
Evet. U on dokuz ay sonu gidiyor galiba. Perşembe günü mü gidiyor?
Evet, Perşembe günü gidiyor.
Evet, Perşembe gidiyor.
U on dörtte gidiyor.
Evet.
Denizli'ye gidiyor.
Türkiye Şampiyonası derken bu bölge şampiyonu değil mi?
Bu bölge Aydın bu
Birinci kademe.
Aydın bölgesi birinci
şeyde
Birinci kademe daha.
kademe.
Evet.
birinci kademe.
Orada da ben eminim. Bu rüzgarla bizim çok yelken almamız lazım.
Başarılı.
Çok yol olmamız lazım. E bu arada abileriniz de, büyükleriniz de biliyorsunuz süper amatör ligden Bal Ligi'ne çıktı.
Evet. Bölgesi. Ha, evet, evet başkanım.
Bölgesel amatörü.
Evet.
E artık bundan sonra onlardan beklediğimiz U on dokuzdan da herhalde birkaç oyuncu, bu kadar
Evet.
Tabii ki, tabii ki onu.
iyi oyuncular, birkaç kişiyle beraber takviye olup yeni takviyelerle önümüzdeki yılda üçüncü lige çıkmasını inşallah kutlayacağız burada hep beraber.
Zaten çok yetenekli.
Hepinize teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Başkanım. Başkanım, birer tane kaptanları takalım. Ondan sonra Musti Bey.
Kaptan, U on dokuzun kaptanı kim? Kaptan adın ne?
Devran. on dördünün kaptanı.
Devran ha. Devran doğru ya, ben seni tanıdım.
on dört yaş grubu.
Bu başarı tamam, önemli başarı ama Türkiye'de
Başkanım şöyle bir dönelim.
Başkanım şöyle bir fotoğraf alsınlar.
Başkanım bir dönelim.
Ha.
Musti Başkan.
iyi bir sonuç bekliyor sizden.
Geçsene abi.
Perşembe günü gidiyor.